Merhaba arkadaşlar, ben Özenç. Bu da benim kanalım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir vlog videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Hatırlarsınız dünkü vi- e, videomuzda demiştik ki arkadaşlar, Ayvalık'a gideceğim demiştim. Oradan görüntüleri sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Ev vlogu yapacağım arkadaşlar. Şimdi kamerayı size doğru çevireceğim arkadaşlar. Sizler de çok rahat bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza isterseniz hızlı bir şekilde geçelim. Önce bu odadan başlayacağız arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada bir kapı var. Şöyle bir kapı var. Şurada şöyle dolabımız var arkadaşlar. Günnihal'in tabletinin şarj aleti arkadaşlar. Şurada bir tane ne var? Jomis ışıldayan parlaklık kolay tarama spreyi var arkadaşlar. Günnihal kullanıyor bunu. Şurada bir tane bir oje var. Ee, şurada yastıklar buralara dağınık zaten. Şöyle bir yatağımız var arkadaşlar. Burada da şöyle bir lambamız var. Bu oda bu şekilde arkadaşlar. Bu odada da aynı şekilde yatak falan var. Burada da kapı falan var arkadaşlar. Şurada deniz avluları falan var. Şöyle. Şöyle şurada bir dolabımız var arkadaşlar. Şöyle. Şurada da bir balkonumuz var. Hızlı bir şekilde geçelim isterseniz. Şöyle göstereyim. Elim sıkışıyordu bakın. Şöyle elim sıkıştı. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle dönüyor balkon arkadaşlar. Şöyle bir çatı var. Şöyle göstereyim. Burada da bir ağaçlık var arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz gibi kayısı ağacı arkadaşlar. Bakın şunlar kayısı ağacı. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle kayısı ağaçları var. Şurada da vişne ağacı var arkadaşlar. Şöyle büyütsem görebilir misiniz acaba? Şöyle büyütüyorum. Bakın ucundan gözüküyor arkadaşlar. Umarım görmüşsünüzdür. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da bu böyleydi arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Tamam. Şimdi hemen hızlı bir şekilde isterseniz diğer odaya geçelim. Burası bu halde görüyorsunuz. Çok beter bir halde. Fazla göstermeye gerek yok. Banyo kısmına geldiğimiz zaman tas var. Biz bu tasla yıkanıyoruz arkadaşlar. Su biraz az geldiği için bir ılıyor bir soğuyor. Değişik şeyler oluyor.
Çamaşır makinesi var. Kirlilik sepetimiz var. Lavabomuz var. Şöyle bir tane de aynalığımız var arkadaşlar. Şöyle bir tane bir dolap var, hemen açalım. Diş macunları, fırçalar falan var arkadaşlar. Kolonya falan var. Burada da bu şekilde arkadaşlar burası. Sonra e, bunun üst katı var arkadaşlar. Üst kata da gidelim hemen isterseniz. Şöyle üst kata da hızlı bir şekilde gidelim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Üst katta da böyle bir yerimiz var arkadaşlar. Yatağımız var. İki tane yatak var burada. Bu da yüklüğümüz arkadaşlar. Şurada bir tane topumuz var. İsterseniz direkt oradan başlayalım. Bu arada en çatıya geldik bu arada arkadaşlar. Çatı katındayız. Gidelim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bir aynamız var arkadaşlar. Ee, kışın kullanılması için arkadaşlar bir tane de şöyle ısıtıcımız var. Kışın kullanılıyor arkadaşlar. Gerçi biz kışın kalmıyoruz ama gene yedekli olarak bulunduruyoruz arkadaşlar. Burada bir tane şişme botumuz vardı. İndi maalesef. Bir daha şişireceğiz onu tabi. Burada telimiz var. Böyle de bir yer var. Şurada bir kutumuz var arkadaşlar. Yine bu kutu da bu şekilde. Evet, kafayı da çarpmayalım arkadaşlar. Sakin gidelim. Bir tane burada mangallığımız var arkadaşlar. Etleri falan pişiriyoruz bunda. Şöyle şöyle göstereyim. Mangallığımız var. Şöyle. Gene burada toplarımız var iki tane. Gene burada hemen isimlerini de söyleyeyim. Ee, bu tırmık arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu bir tırmık arkadaşlar. Bunu toprağa falan yapıyoruz. Bahçede olduğu için biber falan ekiyoruz. Domates falan ektiğimiz için tırmığa da ihtiyacımız oluyor tabi arkadaşlar. Siz de gördünüz, ağaç falan dikiyoruz. Lazım oluyor onlar için. Burada da bu şeyler var arkadaşlar. Bu aletlerimiz var.
Bir tane böyle bir alet kutumuz var arkadaşlar.
Şöyle göstereyim. Şöyle hemen bir açalım isterseniz. Burası boş. Buraya bakalım, burası da boş. Şu yanlarını açalım şimdi arkadaşlar. Şöyle. Heh. Burada görmüş olduğunuz üzere şöyle aletler falan var.
Ee, pense falan var arkadaşlar. Böyle sıkılaştırıyor. Bir tane böyle küçük balta tarzında bir aletimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle uzun uzun olarak. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Siyah bandımız var, görüyorsunuz. Bu da bu şekilde. Bir tane de bu var arkadaşlar. Tornavida tarzında. Şöyle. Bunu da bu şekilde gösterdik. Şimdi bunu da çıkarıyoruz arkadaşlar. Bunu da şu şu kenara koyduk. Burada gene pensemiz var. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. İp atlama ipi <laughs> burada kaldı. Buraya koyduk arkadaşlar. Gene burada beyaz bandımız var. Yani bu, bu, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir tane elektrik prizi falan var arkadaşlar. Şöyle. Başka da bir tane şöyle bir ampul var, göstereyim. Böyle var. Başka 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 da bir şey yok herhalde. Bir tane sapı var arkadaşlar. <laughs> Sapı koptu maalesef. Yeni sap aldık da. O yüzden sapı burada kaldı. Numunelik kullanıyoruz. Hatıra kalsın burada diye. Vallahi hatıra kalsın diye koyduk. Ha bir tane de değil. İki tane. İki tane kopmuş arkadaşlar. Biri Manisa'da koptu. Bir tanesi de burada koptu. Bu üçüncü yani. Banyodaki üçüncü arkadaşlar. Yani üç tane kopardık neredeyse yani. O da kopacak yani. Merak etmeyin, onu da koparırız biz. <laughs> Sıkıntı yok. Bu da bu şekilde. Hemen yerlerine koyalım bunu arkadaşlar. Çok fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Yani bu şekilde arkadaşlar. Bir de bunun en alt katı var. Orası berbat olduğundan dolayı gösteremeyeceğim orayı arkadaşlar. Yeni geldiğimizden dolayı iki gün falan oldu. Arkadaşlar. Şöyle tamam. Kamera biraz kayıyor ama yapacak bir şey yok. Ben bunu şuraya koyayım arkadaşlar. Hatta ben bunu sabitleyebilirsem sabitleyeceğim kamerayı ama sizler de göreceksiniz. Ağır kardeş, ağır. Bu ne ya? Şuraya. Hey Allah. Koyamadık. Dur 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 dur. Ha. Şu, şöyle.
Kamera kayıyor ama yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, ben videoyu en iyisi durdurayım. Vallahi billahi terledim. Hayır, belim de ağrıdı. Vallahi çok, o kadar ağır ki. Oh. Geç ağırdı de bahane işte arkadaşlar. Bir de şunları göstereyim. Şöyle bundan dört tane var arkadaşlar. Okey falan oynuyoruz bunlarla arkadaşlar. Hatta taşları da var. Size de şöyle göstereyim. Taşları da var arkadaşlar. Bakın. Şöyle görmüş olduğunuz gibi bu taşlardan falan var. Arkadaşlar şöyle. Sizler de görüyorsunuz. Biz okey falan oynuyoruz bunlarla. Kartlar da var arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Bunları oynuyoruz arkadaşlar. Bir de burada şöyle bir şey varmış. Çok, yok, çok da önemli bir şey değilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani vloglar gelecek dediğim gibi yaz ayına girdik zaten. Eğlence içeriklerimiz başladı kanalımızda arkadaşlar. Ee, belki bir iki üç gün sonra e, deniz vlogu atabilirim. iki üç belki de beş gün sonra da atabilirim arkadaşlar. Ama bir deniz vlogu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sahil vlogu da diyebiliriz. Öyle bir vlog çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Belki de suda eğlenceli videolar da gelebilir. Suda dediğim denizde videolar gelebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz <laughs> bu telefonlar maalesef suyun içine çekemiyor maalesef arkadaşlar. Büyük bir cihaz lazım onun için, su cihazı geçirmeyen bir cihaz lazım. Onu maalesef elimizde olmadığından dolayı su altı çekimi maalesef yapamıyoruz arkadaşlar. Su üstü çekimi yapacağız artık yani o şekilde. Ama deniz vlogu kesinlikle atacağım arkadaşlar. Söz veremem ama bir beş gün altı gün sonra falan atabilirim arkadaşlar. Neyse, çok fazla uzatmayalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın ve bay bay.